Herkese merhabalar, ben Sinan. Etsy'de aktif olarak satış yapıyorum ve danışmanlık veriyorum. Bugün eğitim videomuzun yeni bir bölümüyle beraberiz. İkinci kısmın ikinci bölümü. Burada artık birazcık mağazamızı optimize etme, mağazamızı güzelleştirmeye çalışacağız. Dediğim gibi yani mağazamızı ne kadar iyi beslersek verdiğimiz reklamlar, listelerimiz için yaptığımız SEO'lar ve birçok şey de aslında bundan çok etkilenmiş olacak. Bu yüzden bunu daha öncelik veriyoruz ki yaptığımız her şey üzerine katlanarak devam etsin. Şu an mağazamızın dashboard kısmındayız. Mağaza optimizasyonları iki kısımda yapabiliyoruz. Birincisi buradaki settings kısmında. İkincisi ise buradaki kalemi tıklayarak mağazamızı daha görsel olarak düzenleyebildiğimiz bölüme geliyoruz. Ben öncelikle buradaki settings kısmındaki sekmeleri teker teker anlatacağım. Çünkü bu mağaza optimizasyon kısmında çok önemli. Subscription buraya geçiyorum. Yani para vererek Etsy'de premium olabiliyorsunuz. Daha iyi özelleştirmeler vesaire, bunu inceleyebilirsiniz. Bu şu an konumuzla alakasız. Buradan Info and Operation diyorum. Burada mağazamızın başlığını koyabildiğimiz bir kısım var. Bu shop title'ımızı olabildiğince SEO uyumlu yapmaya çalışın. Yani sattığınız ürünü veya sattığınız ürün grubunu burada yazmayı unutmayın. Buraya bir logomuz var. Logoyu 500'e 500 pikselli logo yapmamız lazım. Burada bir banner'ımız var. Yani bu arka plan, bu Facebook'taki kapak görseli gibi düşünün. Arka kapak görseli. Burada da bir görsel koyabiliyorsunuz. Zaten bunları diğer kısımda daha görsel olarak yardımcı olduğu için oradan yapacağım. Shop Announcement kısmımızda bizim aslında mağazayı ön karşılama yerimiz. Bunun nerede olduğunu da göstereceğim. Yani buraya aslında ne yazabilirsiniz? İşte mağazama hoş geldiniz. Ürünlerimizi bu sürede kargoya veriyoruz. İşte burada bu tarz ürünler bulunur veya burada kampanyalardan bahsedebilirsiniz. Hani yılbaşına özel 2 al 3 öde kampanyası vesaire gibi buraya yazabilirsiniz. Message to Buyer, bu aslında şöyle bir yer. Müşteriler sizden ürün satın aldığı zaman otomatik olarak müşterilere atılan bir mail. Buraya ne yazabilirsiniz? İşte ürününüz 3-5 gün içerisinde ulaşacaktır vesaire. Ben genelde burayı kullanmıyorum. Müşterilere kendim bir mesaj atıyorum. Yani hazır mesaj taslakları oluşturup yolluyorum. Onları da size ilerleyen dönem videolarda göstereceğim. Bu da aynısının sadece dijital ürünler için geçerli olanı. Yani müşteri bir dijital ürün aldı. Dersiniz ki işte WinRAR dosyasından çıkartın ya da mailinize gelmiştir vesaire gibi düzenlemeler yapabilirsiniz. Burada ikinci kısımda Shop Name var. Mağazanızın ismini buradan değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz zaman buradan mağaza ismini değiştirebilirsiniz. Burası da çok önemli bir kısım. İkinci kısma geliyorum. About Your Shop, yani mağazanızı müşterilerle anlattığımız kısım. Bunlar çok önemli. Buraya bir Shop Members girmeniz lazım. Bu Shop Members'ın mağazayı açarkenki kişilerle hiçbir alakası yok. Yani mağazayı kendi adınıza açmışsınızdır ama buraya kendiniz yazmanıza gerek yok. Öyle söyleyeyim. Buraya tasarımcılar kim? Burada görüyorsunuz işte kargocu var mı, fotoğrafçı var mı gibi gibi. Bu mağazanızı daha profesyonel gösteriyor. Burada bir profil resmi koyarsınız. Buraya isminizi yazarsınız. Ve buraya bir küçük bir bio yazarsınız. Bu mağazanızdaki kısımda gözükecek.
Buraları doldurun. Neden doldurun diyorum? Hem daha orijinal ve daha gerçekçi ve daha güvenilir olursunuz. Hem de Etsy tarafında, algoritma tarafında biraz daha orada da güven sağlamış olursunuz. Çünkü Etsy'de mağaza açmak çok kolay. Bunları giren mağazalarda çok yok. Olanlar zaten başarılı oluyor genellikle. Buradan story kısmına değiniyorum. Burada mağazanızın hikayenizi anlattığınız kısım. Buraya bir başlık yazabilirsiniz veya hikaye kısmı yazabilirsiniz. Örnek veriyorum, işte ben 8-5 çalışanıydım. Ondan sonra bu işe başladım. Hayallerim işi vesaire. Bunu ChatGPT'den de yapabilirsiniz. ChatGPT'ye de bunu söylersiniz. Bana yazın. O da size yardımcı olacaktır. ChatGPT kullanma için ayrı bir bölüm hazırlayacağım. Ama burada ufak tefek bir şeyler yazabilirsiniz kendinizle ilgili. Mağaza videosu, ben bunu kesinlikle koyduruyorum. Mağazamızda böyle yatay olarak bir video var. Bu videoda ne yapabilirsiniz? Ürünü yaparkenki videolarınızı koyabilirsiniz. Atölyenizi, taslağınızı nasıl yaptığınızı, oradaki yapılış ortamını gösterebilirsiniz. Aynı şekilde mağaza görselleri de burada aşağıda var. Bu mağaza görselleri dediğim gibi atölyenizi çekersiniz ya da işte ekibinizi çekersiniz ya da bir şeyin ham halini çekersiniz. Shop linkler, burada sosyal medya sayfalarınız varsa bunları ekleyebilirsiniz. Bu options kısmına çok dokunmayacağım. Sadece burada bir ayar değiştireceğim. Buradan gelip en aşağıya sold listing kısmında son sattığınız ürünler gözüksün mü diyor. Bunu kapatın. Bunu kapattığınız zaman satış sayınız değil, sadece en son hangi ürünü sattığınız o kapanıyor. Bunu yapmamızın amacı da şu: rakiplerimiz bizim en çok sattığımız ürünü belli etmemesi. Burada bir shipping settings kısmı var. Bu shipping settings kısmını daha sonra ayarlayacağız. Yani beraber birlikte bir kargo profili oluşturacağız. Şu an bunu es geçiyorum. Policy settings bizim için çok önemli bir kısım. Burada artık şirket politikalarımızı belirliyoruz. Yani ürünleri ne kadar sürede kargoya veriyoruz ya da kargoya veriyor muyuz? İadeler vesaire. Burada çok önemli şeylerden bahsedeceğim size. Bu kısım iade ve değişimler. Burada kendimiz politik oluşturabiliyoruz. Ben buradan yeni bir politika oluştur diyorum. İlk soru şey, iadeleri kabul ediyor musunuz? Yani şimdi şöyle, kişiye özel ürünler yapıyorsanız iadeyi kabul etmeyebilirsiniz ama müşterilerin yasal hakkı 14 gün boyunca zaten bir yasal hakları var iade için. Ama bunu siz politikalarınızı belirtirseniz müşteri bu ürünü alırken ona göre alır. Ben bu arada zorunda kalmadıkça iadeyi açık tutmanızı öneririm. Exchange değişim, yani müşteri sizden bir ürün istedi ve dedi ki bu ürünü değiştirebilir miyiz? Bu kısımlarla ilgili ben exchange'i kapatıyorum. Çünkü o iade kargo ile verecek, ben oradan göndereceğim. Bu yorucu bir işlem. Kaç güne kadar iade hakkımız var? Ben normalde 14 gün seçiyorum. Zaten 14 gün resmi bir hak. Bunu yapıyorum. Buradaki kısımlara bakalım. Burada diyor ki buyer can return this item. Yani bu ürünü satın alan kişi ürünü iade edecek. Bu ürünü alan kişinin 14 gün iade hakkı var. Ürünü alan kişi iade kargo ücretinden kendisi mesul, yani kendisi ödemek durumunda. Ve eğer alıcı ürüne herhangi bir zarar gelirse bu zararı karşılamak zorundadır gibisinden bir politika. Burada dediğimiz gibi Etsy birazcık bizi koruyor. O yüzden bu güzel bir politika.
Cancellation kısmında da zaten müşteri ürünü iptal edip edemediklerini soruyoruz. Ben normalde bunu açık tutmuyorum. Çünkü müşteriler sürekli iptal edip etmeme aralarında kalıyor. Ben bunu publish diyorum. Yani müşteriler sipariş iptal etme kısmı siz nasıl belirleyebilirsiniz? Ürünü üretme sürenize bağlı. Mesela ürün sipariş verdikten sonra bir gün sonra üretiyorsanız 12 ya da 24 saat sürecinde, yani ürün üretime geçmeden iptal hakkı sunabilirsiniz. Bu privacy'yi ben es geçiyorum. Buraya isterseniz kendiniz bir politika yapabilirsiniz ama bunu önermiyorum. Ya da bunu bir avukat vesilesiyle yapmanız lazım. Son olarak politika kısmımızda Etsy bize birazcık haklarımızdan bahsediyor. Burada şu, bizim gözüken kargo tarihi süresinde ürünümüzü göndermemiz lazım. Bunu bizim Etsy için bizden bunu istiyor. Yani siz mesela 3-7 gün kargo girdiyseniz 3-7 gün boyunca kargo ulaşması lazım. Burada yani bir sahtekarlık yapmamızı istemiyor. Ayrıca Etsy'nin şöyle çok güzel bir özelliği var ki alıcıların vergilerini müşteri ürün satın alırken alıyor. Mesela ben Almanya'dan bir ürün alacağım ama bu ürünün vergisi var. İşte gümrükte takılması kısmı oluyor ya da belli gümrükten geçmeme kısmı oluyor. Etsy bunu şu şekilde çözüyor. Müşteri ürünü alırken vergisini Etsy hesaplıyor ve vergisiyle birlikte ürün satın alıyor. Size de bu vergiyi veriyor. Ondan sonra sizden alıp gerekli olan devlete yatırıyor ve gümrükte ürünün takılma riskini sıfıra indiriyor. Bu sayede müşteriler ürünü alırken de verdikleri gümrük ya da verdikleri gümrük değerini de biliyor. Bu sayede aslında herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Bu geri kalan kısımlar o kadar önemli değil. Burada bir offsite ads kısmı var. Bu size söylemiştim. Etsy site dışı reklamlar veriyor demiştim. Daha önceki videolarımı izlediyseniz %15 oranında bir komisyon alıyor. Nasıl Etsy, Pinterest, Instagram gibi bazı platformlarda size reklam veriyor. Bunu açıp açmayacağınızı soruyor. Çünkü eğer oradan bir satış gelirse ekstradan aldığı komisyonların üzerine ekstradan yani %15 alıyor. Ben bunu açık tutuyorum. Zaten çok satan ürününüz varsa ve kar marjı %30 %40'larsa da bu anı açabilirsiniz yani satışınızı arttırmak için. O yaptığım tüm kısımları buradaki aşağıdaki panelden gelerek şu kaleme tıklayarak da yapabilirsiniz. Bu daha görsel. Örnek veriyorum, banner'ı değiştirmek için buraya tıklayabilirsiniz. Burada big banner ve mini banner var. Burada size ölçeğini birazdan vereceğim, ekrana veriyorum. Daha önceki videolarımda belirttiğim gibi buradaki banner, logo gibi pikselleri belirtmiştim. Buradan bakarak yapabilirsiniz. Buradaki dediğim gibi buradan banner ekleyebiliyorsunuz ya da burada alttaki kısmı değiştirebilirsiniz. Alt başlığı, odaki başlık kısmı. Buradaki ülkeyi değiştirebilirsiniz ki ben tavsiye etmiyorum. Yani burada sizin nereden giriyorsanız o olsun. Sıkıntı çıkmasın. Buradan logoyu değiştirebilirsiniz. Announcement kısmı en üstte gözüküyor. Buradan edit diyerek announcement kısmını, yani duyurular kısmını değiştirebilirsiniz. Burada listeleriniz gözükecek. Ben henüz bir liste listelemedim. Buradan Features Area dediğimiz en üstteki 4 tane gözüken liste. Buradan bunu ayarlayabilirsiniz. Buradan dediğim gibi mağaza videosu koyabiliyorsunuz. Mağaza görselleri, mağazanızın hikaye kısmı. Burayı hızlı geçiyorum çünkü diğer kısmını da gördüm. Buradan mesela edit diyerek değiştirilebiliyor.
Buraya bir web site koyabiliyorsunuz. Buraya da Shop Members kısmını da buradan yapabiliyorsunuz, ekleyebiliyorsunuz. Burada aslında önemli olan şu: mağazamızı ne kadar doldurursak bizim için o kadar iyi. Bu videoda mağaza ayarları nasıl yapılacağını değindik. Bunları yapmaktan sakın kaçınmayın. Bunları yapın. Dediğimiz gibi biz ürünlere reklam vereceğiz, listeleme yapacağız ve bizim için en verimli bir şekilde para kazanması için bunları yapmamız lazım ki müşteriler bize güvenebilsin. Bir sonraki videomuzda büyük ihtimal kargo ayarları ile ilgili bir video çekeceğim. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki eğitim serisinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.